Zamanında hayvanların mahkemelerde yargılanıp ceza aldığı bir dönem olduğunu biliyor muydunuz? Orta Çağ'da Orta Çağ Avrupa'sında insanlar Tanrı tarafından hayvanların gönderildiği ve hayvanların insanlara hizmet etmesi gerektiğini savunuyorlardı. Hatta hayvanları da insan sayıyorlardı. Ama bu insan sayma kölelikti. Hayvanları köle yapıyorlardı. Yani ve bir hayvan eğer bir insana zarar verirse mahkemede yargılanıp ceza alması gerekiyordu. 5 lira ver la, vermiyorum. Aa! Hatta mahkemeler kilisede yapılır, insanlar ise hayvanlar yargılandıkça daha çok sinirlenirlerdi. Sinirliyiz lan. Biraz daha yargılansın. Daha fazla sinirli olacağız. Bu hayvanı idam ettirelim. Hatta sadece hayvanlar hukuki ve siyasi anlamda yargılanmıyor. Aynı zamanda dini anlamda da yargılanabiliyorlardı. Bu karıncalar şeytan çağırıyor. Onları köy kilisemizin yetkisiyle ben de bu yuvayı bozuyorum. Allah'ın alın lan. Demek şeytan çağıracaksınız ha. Ritüel yapmayın lan burada. Hatta sadece büyük hayvanlar değil, fare, böcek gibi hayvanlar da yargılanıyordu. Ve bazen genellikle böceklerin yargılanma sebebi tarladaki ekinleri çalmalarıydı. Ve onlar kilisede yargılanıp aforoz edilirlerdi. Hatta bazen hayvanlara avukat bile avukat bile atanabiliyordu. Hakim Bey, bu köpek hiç kırmızı başlıklı kızı yemedi. Ona bir kumpas kuruldu ve bu kumpası bozmak için elimizden geleni yapıyoruz. Lütfen bize inanın. Hak. Yemiş lan, yemiş lan bu. Siz en iyisi bunun kafasını kesip kilisenin duvarına post olarak asın. Fakat Avrupa'da aydınlanma çağının gelmesi nedeniyle bu hayvan mahkemeleri kaldırıldı. Sizin bu olay hakkındaki düşünceleriniz neler? Bir sonraki konumuz ne olsun? Yorumlarda fikrinizi belirtmeyi ve kanala abone değilseniz abone olup like tuşuna basıp zil tuşuna da basmayı unutmayın.